Merhaba arkadaşlar, oradan buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gezegenlerin isimleri nereden gelmiş onu inceleyeceğiz. Merkür neden Merkür, Mars neden Mars gibi gezegenlere neden bu isimlerin verildiğini çoğu kişi bilmiyor. O yüzden hep birlikte öğrenelim. Geçmişte insanlar gökyüzüne baktıklarında gördüklerini ikiye ayırmış. Her gece baktıklarında birbirlerine göre konumları hep aynı kalan ve gökyüzünde beraber hareket ediyormuş gibi görünen cisimlere sabit yıldızlar denilmiş. Bu sabit arka plan üzerinde geceden geceye konumları değişen gök cisimlerine ise dolaşan yıldızlar adı verilmiş. Bugün dolaşan yıldızlara gezegen diyoruz. Güneş sisteminde 5 gezegen çıplak gözle görülebildiğinden işte Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn eski zamanlardan beri biliniyormuş. Artı olarak Antik Yunan, Babil gibi uygarlıkların çoğu dünyanın evrenin merkezi olduğunu ve tüm gezegenlerin dünyanın etrafında döndüğüne inanıyorlarmış. Bu algının nedenleri yıldızların ve gezegenlerin her gün dünyanın etrafında dönüyor gibi görünmesiymiş. Gezegenler hakkında bilgi sahibi olan ilk medeniyet Babillerdir. Günümüze ulaşan en eski gezegen astronomik metin Babillerindir. Mesela metinlerine göre aşağı gezegenler ve üstün gezegenler diye ikiye ayırmışlar. Aşağı gezegenler Merkür ve Venüs, üstün gezegenler ise Mars, Jüpiter ve Satürn. Kısacası teleskop icat edilene kadar gezegenlerin bu kadar olduğu düşünülüyormuş. Antik Yunan ve Roma ise başlangıçta astronomiye Babilliler kadar önem vermemişler. Milattan önce 6 ve 5. yüzyılda Pisagor ortaya bir teori atmış. Bu teori dünya, ay, güneş ve gezegenlerin görünmeyen bir merkezi ateş etrafında döndüğü varsayılan bir astronomik sistem geliştirmiş. Filozof Philolaos ise merkezi ateşin yörüngesinde dönen karşı dünya olduğuna ve ikisinin de dünyadan görülmediğine inanıyormuş ki şu ayrıntıyı da söyleyeyim. Pisagor'un astronomik sistemi hakkında söylediği teorileri Philolaos'un görüşlerinden türemiştir. Helenistik dönemde ise Yunanlılar gezegenlerin konumlarını tahmin etmek için kendi matematiksel şemalarını geliştirmeye başlamışlar. Dünyadan çıplak gözle gözlemlenen astronomik hareketlerin çoğunu açıklamışlar. Mesela meşhur Batlamyus. Batlamyus'un astronomik hakkında yaptığı çalışmalar 13. yüzyıl boyunca Batı dünyasında okutulmuş. Yunanlılar ve Romalılar için 7 bilinen gezegen varmış. Batlamyus'un ortaya koyduğu yasaya göre bu gezegenler dünyanın etrafında dönüyormuş. 7 gezegen şöyle: Ay, Merkür, Venüs, Güneş, Mars, Jüpiter ve Satürn'müş. Yani Babillilerden farklı olarak Ay ve Güneş'i de gezegen olarak almışlar. Orta Çağ'a gelirsek Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle astronomi Hindistan ve Orta Çağ İslam dünyasında aşırı gelişmeye başlamış. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, gezegenlerin yörüngelerinin eliptik olması, dünyanın çapı, güneşin yüksekliği, güneşin hareketlerinden Mevsimlerin ne zaman başladığı gibi gibi konular hakkında çalışmışlar. Gelelim Uranüs ve Neptün nasıl keşfedildi? Uranüs çıplak gözle görülmeyen ilk gezegendir. Uranüs 1781 tarihinde William Herschel tarafından keşfedilmiş. Tabi teleskop keşfedildikten sonra bu mümkün olmuş. 1781 yılında William Güneş sistemini daha iyi anlamak amacıyla gözlem yapıyormuş. Sonra bir gezegenin hareketini fark etmiş. Bu gezegen belirgin bir şekilde hareket ediyormuş ancak çok uzak bir mesafede olduğundan dolayı önceden bir yıldız olarak kabul edilmiş. Aslında William Uranüs'ü ilk başta bir komet zannetmiş. Bu arada komet kuyruklu yıldız demek. Ancak zamanla Uranüs'ün sabit bir yörüngede hareket ettiğini ve yıldızlardan çok çok daha büyük bir yapıya sahip olduğunu fark etmiş. Uranüs demişken isminin anlamı, nasıl bu ismi aldığı bunları da anlatayım. 1781'de William Herschel tarafından keşfedilince İngiltere Astronomik Topluluğu'na bildirmiş. Uranüs'ün ismi ilk başta Herschel gezegeni olarak anılmış. Bu yüzden William keşfettiği gezegene bir isim vermesi gerekiyormuş. William'ın da ilk önerisi George Star olmuş. Bu isim dönemin İngiltere Kralı 3. George'a duyduğu saygıdan dolayı önermiş. Ancak İngiltere dışındaki bilim insanları bu öneriyi benimsememişler. O dönemde gezegenler genellikle mitolojik figürlerin isimleriyle adlandırıldığı için William Uranüs ismini ortaya atmış ve herkes tarafından benimsenmiş. Nedeni ilk olarak Güneş sistemindeki gezegenlerin adlandırma geleneğine uyuyormuş. Uranüs Yunan mitolojisinden alınan bir isim taşıyan ilk gezegendir. İsim direkt gökyüzü tanrısı Uranüs'ten alınmıştır. Uranüs mitolojide Gaia yani yeryüzüyle birleşerek ilk devleri, titanları ve diğer mitolojik varlıkları doğuran bir tanrıdır. Uranüs'ün adı evrenin ilk düzenini, kozmik dengeyi ve eski çağların mitolojik anlatılarındaki tanrısal öğeleri yansıtır. Gelelim Neptün'a. Keşfi aşırı ilginçtir. 19. yüzyılın başında astronomlar Uranüs'ün yörüngesinde bazı düzensizlikler fark etmeye başlamışlar. Bilim insanları bu düzensizlikleri Uranüs'ün hareketini etkileyen başka bir gezegenin varlığı konusunda şüphelenmişler. Daha sonra ekip kurulmuş, teleskopla yapılan gözlemlerle ve matematiksel tahminlerle, yani matematiksel koordinatlarla Neptün'ü doğrudan gözlemlemişler ve 1846'da gezegen keşfedilmiş. Peki Neptün neden Neptün? Keşfi sırasında gezegenin özellikle deniz ve okyanus temasıyla ilişkilendirilmiş ve adının Roma deniz tanrısı Neptün olmasına karar verilmiş. Bunun nedenleri ise Neptün gezegenlerin çok uzağında yer alıyor ve gözlemlenmesi zor olduğu için adını denizlerin derinlikleri ve gizemiyle bağdaştırılmış. Bir de Neptün denizlerin gücüyle bilinen sonsuz güçlü bir tanrı ya. Neptün gezegeninde de fırtınalar, rüzgarlar aşırı şiddetli olduğu için Bu güçlü rüzgarlar Neptün'ün öfkesini ve denizlerin kontrolünü simgeliyormuş. Bir de Neptün buz ve gaz gezegenidir. Atmosferinde metan, su buharı ve amonyak gibi bileşikler bulunduğu için gezegenin rengi mavi ve yeşildir. Bu soğuk ve gizemli ortam mitolojik Neptün'ün denizlerin derinliklerini ve karanlık suları hatırlatıyormuş. Gelelim Merkür gezegenine. Roma mitolojisinde Merkür, Jüpiter ve Maya'nın oğludur. Tanrıların habercisi ve elçisi olarak görev yapar. Hızlı bir şekilde hareket etme yeteneğine sahiptir. Ayrıca ticaretin ve yolculuğun tanrısıdır. Peki neden bu isim seçilmiş olabilir? Merkür gezegeninin ismi hızlı hareketi ve güneşe olan yakınlığı nedeniyle bence çok anlamlı. Çünkü Merkür Güneş sistemindeki en hızlı gezegendir. Güneş etrafındaki yörüngesini yaklaşık 88 dünya gününde tamamlar. Fakat kendi etrafındaki dönüşü 59 dünya gününe eşittir. İlginç bir şekilde bu da Merkür'ün hareketinin karmaşıklığını ve hızlı fakat gizemli yapısını simgeliyormuş. Venüs ise sabahları güneşin doğuşundan önce en parlak şekilde görülebilen sabah yıldızı, akşamları güneşin batışından sonra en parlak olan akşam yıldızı olarak bilinir. Venüs gezegenine Roma mitolojisindeki Venüs tanrıçasının adı verilmiş. Venüs aşk, güzellik, doğurganlık, bereket ve aşkın çeşitli biçimlerini simgelerken bu gezegende parlak ışığı ve gökyüzündeki etkileyici duruşuyla aşk ve güzellik temasını yansıtır. Roma İmparatoru Sezar'ın soyunun doğrudan Venüs'ün soyundan geldiği kabul edilmiş ki tarihe biraz göz gezdirirsek Roma İmparatorluğu'nda Venüs devletin ve halkın refahı ile ilişkilendirildiği için çeşitli tapınakların, anıtların ismine de Venüs demişler. Soluk mavi noktamız olan Dünya ise isimlendirme konusunda ilk istisnadır. Dünya adını ne Roma'dan ne de Yunan mitolojisinden almıştır. Dünya anlamına gelen earth sözcüğünün tam olarak nereden geldiği bilinmemektedir. Kökenlerinin eski İngilizce ve Germence'ye dayandığı düşünülmektedir. Almanca Erde yeryüzü, eski İngilizce earth kelimelerinden türemiştir. Bu kelimeler toprak, yeryüzü, arazi anlamına gelir. Dünya yer yüzeyini ve yaşadığımız gezegeni tanımlamak için kullanılan genel bir terim olmuştur. Mars gezegenine Roma mitolojisindeki savaş tanrısı Mars'ın adı verilmiştir. Roma'da Mars askeri gücün, cesaretin ve zaferin tanrısı olarak biliniyormuş. Aynı zamanda Mars tarım ve doğurganlıkla da ilişkilendirilir. Çünkü savaşla kazanılan zaferler Roma'nın toprak genişlemesini ve refahını simgeliyormuş. Ayrıca Mars'a kızıl gezegen de denilir. Neden? Gezegenin kırmızımsı rengindendir. Jüpiter ise Güneş sistemindeki en büyük gezegen olduğu için adını Roma mitolojisindeki en büyük tanrı olan Jüpiter'den almıştır.
Jüpiter Roma'da gökyüzü ve yıldızların tanrısıymış ve aynı zamanda tüm tanrıların başı olarak kabul edilir. Yani göklerin, yıldızların ve şimşeklerin hükümdarıymış. Jüpiter aynı zamanda Roma halkını koruyan bir figür olarak kabul edilir. Onun halkı ve devleti koruduğuna inanıyorlarmış. Bu yüzden Jüpiter'in adını taşıyan festivaller ve kutlamalar Roma'da yaygınmış. Satürn ise Roma mitolojisindeki tarım tanrısı Satürn'ün adını almış. Satürn Roma'da toprak, tarım, zenginlik, zaman ve adaletin tanrısıymış. Roma'da Satürn altın çağın simgesi olarak kabul edilir. Çünkü halk onun döneminde refahın ve huzurun hüküm sürdüğüne inanırmış. Bu yüzden de Satürn'ün onurlandırıldığı önemli bir festival verirlermiş. Bu festival 17 Aralık'ta başlarmış, birkaç gün sürermiş. Bu festivalde köleler özgür kişilerle eşit muamele görürmüş, İnsanlar birbirlerine hediye verirlermiş. Zamanla Noel kutlamalarında bazı geleneksel öğeleri Satürn Festivali'nden alınmış. Son olarak bir zamanlar gezegen olarak kabul ettiğimiz ama 2006'da bir gezegen olmadığını belirttiğimiz Plüton'dan da bahsetmek istiyorum. Plüton, Amerikalı astronom Clyde Tombaugh tarafından keşfedilmiş. O dönemde yani 1929 yıllarında Plüton'un varlığı gezegenin çok uzak ve zayıf bir şekilde görünmesi nedeniyle teorik olarak öngörülüyormuş ki 1905'te Percival Lowell'ın 4. gezegen teorisine göre Uranüs ve Neptün'ün yörüngelerinde gözlemlenen anormalliklerin daha uzak bir gezegenin çekiminden kaynaklandığını öne sürmüş. Bu tez sayesinde de Plüton'un bulunmasının önü açılmış. Daha sonra Clay yıldızları fotoğraflayarak belirli bir süre sonra bu fotoğrafları karşılaştırmış ve bir hareketli cisim fark etmiş. Bu hareketli cisim Plüton'muş. 1930 tarihinde Plüton, Güneş sistemindeki 9. gezegen olarak kabul edilmiş. Ancak gezegenin küçüklüğü ve uzaklığı nedeniyle astronomlar tarafından Plüton'un gezegen olmadığı uzun yıllar tartışılmış. Plüton'un fiziksel özellikleri, diğer gezegenlerden farklı olması, küçük boyutu, yavaş hareketi gibi konuları yıllarca tartışmışlar. 2006'da Uluslararası Astronomi Birliği gezegen tanımını yeniden belirlemiş ve bu değişiklik Plüton'un gezegen statüsünü kaybetmesine yol açmış. Yani şu an Plüton cüce gezegen olarak anılmaktadır. Gelelim ismine. Plüton'un adı Roma mitolojisindeki yeraltı dünyasının tanrısı olan Plüton'dan alınmıştır. Ölüler tanrısı da denir. Yani Yunan mitolojisindeki Hades'tir. Roma mitolojisindeki Plüton aynı zamanda zenginlik tanrısı olarak da kabul edilir. Çünkü yeraltı dünyasında altın ve değerli madenlerin bol olduğuna inanıyorlarmış. Plüton bu zenginliklerin ve yer altındaki servetin koruyucusuymuş. Peki bu isme nasıl karar verildi? 1930 yılında Plüton'un keşfi sonrası gözlemevi yetkilileri gezegen için bir isim arayışı başlatmışlar. 11 yaşında olan Vernita Burney adlı bir İngiliz kızı Plüton ismini önermiş. Bu öneriyi babası gözlemevine iletmiş. Gözlemevi bu öneriyi çok beğenmiş ve Plüton adı kabul edilmiş.
İşte böyle arkadaşlar, gezegenlerin isim alma macerası ve anlamları umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.